Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Catsnackbar'da gameplay atacağız. Catsnackbar gameplay'nin yanlış hatırlamıyorsam 14. bölümüne hoş geldiniz. O zaman oldu. Oho güzel. Oğlum 14. gameplay atıyoruz, ne şerefsiz, yemin ediyorum. O biraz iki masa daha güzel güzel. Siktir et ya pezevengi. Oğlum bir koyacağız şimdi 10 kaç saniyeden 15 saniye 20 saniye. Bunu bas. Bunu bas. Bir koyacaksın oğlum bunu amına koyayım. Oğlum bir koyasım geliyor. Oho arkadaş ama şöyle. Şöyle. Biraz az böyle ya. Şişko adam, şişko. Ayıdana ananı yumruğu vurdum mu yere senin ayıdana. Ayıdan siksin ya. Oğlum bir koyacaksın amına. Oğlum utanıyorum lan geceden. Cevizli turta mı ve havuçlu kek mi? Ebenin ama. Ebeni. <sighs> En azından ben de işte kaç dakika oldu? Ama 2 dakika oldu video. Ben bunu aktif ederim. De. Zam yapalım zam. Her şeye zam. Amına koyayım. Ay kaç geç. Utanıyorum lan. Ormana bakayım. Güzel lan. Giovanni olması mı? İtalyan mafyası diyorsun.
Giovanni. Şişko seni. Burada yarın hapishaneye gideceği belesi girmez umurumda değil amına. Bana ne amına ya. Siktir olur yani bir sik yapamaz. Çıkamaz o. Çıksa bir yani çıkar bir şekilde hep sizin deseniz arkadaşlar onlar. Çıktıysa da o da maksimum para ceza yediyse o da maksimum para cezası yedi. Minimum. Amına koyayım. Ayıdana anana yumdu vurma yeri senin ayıdana. Ayıdana amına. Brrr. Öküz gibi para. Ne? 3 numara yıldız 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 1 yıldız. Ah. Oğlum biraz hadi yarasın. Ah. Göt kaldı. Şerefsiz. Boksör seni küreselimle yere yıkayım boksör. Ne yaptın ne yaptın lan sen? E A A A A. Oğlum adamın amına. Abi bazı insanlar şimdi Arspıltı Gımat'taki yani Ro'daki intikam izlemeyi düşünüyor musun? Düşünüyorum. Onu ayrı izleyeceğim. Bekle bekle. Orada gelecek. Ama ondan önce yapmadan önce bu arada Ro koymadan yapmadan önce bana uyarı koyarım. Başta şöyle uyarı koyacağım oraya. Çok normal uyarı koyarım. Ben ne yapıyorum? Hep finale basacağım ve takılmaya basacağım ben. Hani olur gameplay, gameplay olur ya. Gameplay watch. Ona benzedi amına koyayım.
On. Oha. Üçlü. Ne? Oha lan çok büyük. Bu ne oğlum, çok büyük. Ekmek bu. Ekmeği ver. Ekmeği ver. Ekmeği ver. Öküz gibi dışarıda daha çok vardı. Ama bitmez ki bu bahçe. Oğlum biraz arttıralım zamları. Ay dana. Meh, hiçbir şey. Benim o kadar elmasım yok ki. 65 falan var ama. Bu ne oğlum? Abi şu elmasa baksana bir. Şu bak, mouse'da gösterdiğim yere bak. Bak şu elmas olabilir mi abi? <sighs> Amına koy, kes kes, amına koydum, kes kes. Aa gittik. Gel gel. Tamam. Çok sınırlı lan. Girme anneciğim var.
Girmiyorum ha.
Ya bağırma. Üf, yeter. 100 kere giriyorsun ya. Çakacağım şimdi. Hı hı. Vay aman.
Ha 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 ha. Oğlum amına koyayım. Ah! Ananı sikeyim. Oğlum bir koyacaksın. Ay şu kedinin tipe baksana amına. Ah be. Oğlum aa güzel lan. Çok iyi çok iyi. Ya. Harika Helal Papi yani Harika Panda abi alt sizi sanmıyor. Ben Harika Panda abi hile yaptığını düşünüyorum. Neden? Bir adada ses efektinden bu ses kaydı almış olamaz. Öyle güce sahip değil. Öyle olsaydı oho ne anlamıyor ne. Herkes Harika Papi'ye bir yani Harika Panda abi bir banlası gitti. Bir banlası %100 gitti. Ne kadar takılırken ne kadar telif hakkı mesajı yersem iyi. Umurumda değil. Amına koyayım. Hay amına koyayım on kardeşler. Of. Şimdi bir saat.
Ayrıca bunun sorumlusu sizlersiniz. Evet, sizlersiniz. Bak. Tarık Paşa sikik. Bak Discord'u kapat. Savcı Sibel'e kanıtları yaysın. Bak ben de o zaman YouTube'a esir alır mıyım? Bak görün sonu çok kötü olacak. İhanetin bedeli ağır olacak. Bu bir savaş sebebi. Tarık Paşa abi, eğer sen bu savaşı yapsan bir anlamı kalmayacak. Yani kimse sana böyle kasarak gelmez. Hayır, bu algoritma uymak zorundasın. Olmuyor mu? En son yere yatıp intihar edeceğim. Ya gerçekten en sonunda sokacağım valla pişlik yapacağım. Rezil insansın. Vallahi rezil insansın. Açıklaması yok. Rezalet. Bu arada ben YouTube Kid onay vermem. Bu önlem karşı normal veririm. Çünkü YouTube Kid verdiği zaman o da uzun sürüyor yani. Uzun sürdüğü zaman arkadaşlar bir toplu bir uyarı at, YouTube'da uyarı atma ile toplu kuralı ihtira atma arasında dağlar kadar fark vardır. Toplu kuralı ihtarı dediğin şey ek giriş toplu kuralı ihtarı atarsın ya da birkaç yere şöyle böyle dersin. Uyarı dediğin şey uyarı ilk girişi kullanırsın ve bir herhangi bir video göndersin. Böyle dediğin şey böyle olur. Ama öyle demiyorum. Random gibi bully fuck gibi atmakla o iş çözmüyor. Çözse de 10 saat çözer. Oğlum. Oğlum bir dediğin şey pahalı olur lan. Ulan aman aman. Çok zor.
Ro bölümü ileri bölümü sahne ayarı alacağım ama sana sözünü evet yapacağım. Bunu sana söz verebilirim. Ro izleme baktığım zaman görüşüme göre aslında iftar yemesini doğru bulmuyorum. Yani tabi bu görüşüm ancak iftar atması bir yere varılmaz abi. Yani Ro anlamı söylerse hızlı söyleyeceğim tabii ki. İntikam anlamı geliyor. Evet yazıyoruz intikam. Neyse. 14. Gameplay bu kadar olsun şimdilik. Bir gameplay videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tür gameplay videoları seviyorsanız video beğenmeyi, abone, like, yorum atmayı unutmayın. Ve bildirimleri tüm açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bye bye.